Benim adımı kimse bilmez. Fakat ben bu mezarlıkta birçok akıl almaz olay yaşadım. Gözlerimin önünde uzanıp giden bu taş ormanın bekçisiyim ben. Adım toprağa karışmış, unutulmuş bir yaprak gibi. Kimse bilmez, bilmesin de zaten. Yıllarım bu sessizliğin içinde bir damla mürekkebin suda açılması gibi ağır ağır geçti. Buradaki her şeye alıştım. Gecenin en koyu saatinde ıslık çalan rüzgarın mezar taşlarının arasından süzülürken çıkardığı o ince hüzünlü sese. Sonbaharın ilk yapraklarının ayaklarımın altında çıtırdayarak bir anılar mezarlığına dönüşmesine, hatta ay ışığının soluk yüzleri aydınlattığı o anlarda gölgelerin uzayıp kısalmasına, hepsi artık benim için sakin bir ninni, tanıdık bir ritüeldi. Ta ki o geceye kadar. O gece mezarlık bana bildiğim sesleri değil, toprağın altından gelen kemiklere işleyen bir fısıltıyı, bir sırrı taşıyan sesleri fısıldadı. Hava nefes almayı zorlaştıracak kadar ağırdı. Sanki gökyüzü toprağa yakın durmaya karar vermişti. Sis, süt liman bir deniz gibi dalga dalga yayılıyor. Mezar taşlarının etrafında canlı bir varlık gibi kıvrılarak dans ediyordu. El fenerimin sarı ışığı bu beyaz perdenin içinde güçsüz bir leke gibi kalıyor. Sadece birkaç adım önümü aydınlatıyordu. İşte o an taşların arasında, ışığın kenarında bir kıpırtı gördüm. Önce yorgun gözlerimin bana oynadığı bir oyun sandım. Rüzgarın savurduğu bir poşet ya da bir kirpinin aceleci adımları. Ama değildi. Gölgeler, küçük, eğri büğrü, insan suretine benzeyen ama olmayan karaltılar. Bir ağacın gölgesi gibi sabit değillerdi. Sanki birbirlerine yaklaşıyor, sonra uzaklaşıyor, bir şeylerin provasını yapıyorlardı. Adımlarımı yavaşlattıkça kulaklarımdan önce kemiklerime ulaşan o sesi duydum. Tıslayan, cızırtılı bir fısıltı. Serbest bırakın, onu serbest bırakın. Ruhu bu toprağa hapsolmuş. Bırakın gitsin. Kalp atışlarım kulak zarlarımı patlatacak gibiydi. Göğsümde bir demir yumruk sıkılıyor. Her vuruşta kaburgalarıma çarpıyordu. Korkumu bastırmak için dudaklarımı yarı belirsiz dualar okuyor, haç işaretleri çıkarıyordum. Ama kelimeler boğazımda düğümleniyor, bu karanlık fısıltının yanında bir hiç uğultuya dönüşüyordu. Fenerimin titrek ışığını sesin geldiği yöne, en eski küçük mezar taşlarından birine doğru çevirdim. Ve işte oradaydılar. Bir çocuk mezarının küçücük unutulmuş taşının etrafında halka olmuşlardı. İnsan değillerdi. Bedenleri iskeleti andıran ama lastik gibi uzayıp büzülebilen karanlıktan oluşuyordu. Uzun, ince parmakları toprağı kazıyor. Simsiyah, yansımasız gözleri tek bir noktaya, mezarın merkezine kilitlenmişti. Toprağın etrafında tıkırdayan eklem sesleri ve tıslayan nefesler eşliğinde uğursuz bir dansla dönüyorlardı. Bu bir ayindi. Toprak anaya değil, ölüme ve hapsolmuşluğa tapınma. Ve o toprak, Sanki altında kocaman bir yürek atıyormuş gibi hafif hafif, ritmik olarak kabarıp iniyordu. Nefes alıyordu. İçimdeki her sinyal, her içgüdü çığlık atıyordu. Kaç, yaklaşma, dokunma, bakma. Ama ayaklarım yere mıhlanmıştı. Sanki görünmez iplerle çekiliyor. O kara halkanın içine davet ediliyordum. Birdenbire mutlak bir sessizlik. Dansları durdu. Tıslamalar kesildi. Ve aynı anda sanki tek bir zihne sahiplermişçesine o simsiyah, derin kuyulara benzeyen gözlerini bana çevirdiler. Hiçbir ifade taşımıyorlardı. Ne öfke, ne nefret. Sadece boşluk. Sonra ağızları olmadığı halde hepsi birden ağızlarını açtı ve kulaklarımı sağır eden, ruhumu parçalayan bir ses yükseldi. Bir çocuğun masum kahkahasıyla binlerce işkence görmüş ruhun çığlığının birleşimi. Bu ses sadece havada yankılanmakla kalmadı, beynimin kıvrımlarında, kemik iliğimde yankı buldu. O andan sonra ben artık eskisi ben değildim. Mezarlık, bildiğim o sakin yer olmaktan çıkmıştı. Her gece penceremin dışında camı tırmalayan fısıltılar duyuyordum. Kapım saat tam gece yarısını vurduğunda üç kere yavaş ve istemli bir şekilde çalınıyordu. Bardağımdaki suyun yüzeyinde yansıması olmayan o siyah gözleri görüyor. Mum ışığının yere düşürdüğü gölgemin benden bağımsız, kendi kendine hareket ettiğini fark ediyordum. Yedi gece, yedi uzun uykusuz kabus dolu gece. Artık aklımın ipleri kopmak üzereydi. Çaresizlik korkunun önüne geçmişti. Bu lanetin kaynağıyla o mezarla yüzleşmeliydim. Ya onu yenecek ya da bu karanlığın bir parçası olacaktım. Şafak sökmeden hemen önce titreyen ellerimle yaşlı kazmamı aldım. Hava hala soğuk ve durgundu. O küçük mezarın başına geldiğimde kalbim yerinden fırlayacak gibi oldu. Toprak bir önceki geceden beri daha da kabarmış. Sanki bir şey içeriden dışarıya doğru itmiş gibiydi. Mezar usulünce kapatılmamıştı. Bir çırpınmanın, bir kaçış çabasının izi vardı üzerinde. Nefesimi tutarak bir mezarcı edasıyla değil, bir rahibin huşusuyla kazmaya başladım. Her kazma darbesiyle birlikte içimden dualar mırıldanıyordum. Bu toprağa hapsolmuş ruhu senin ışığına kavuştur Tanrım. Ona huzur ver. Onu bu karanlık varlıkların elinden kurtar. Toprak soğuk ve nemliydi. Her kürek dolusuyla birlikte üzerimdeki ağırlığın da biraz hafiflediğini hissediyordum. Son toprağı düzeltip taşın dibine bir avuç taze çimen serptiğim an oldu. Aniden hiç beklenmedik, ılık ve temiz bir rüzgar esmeye başladı. Yüzümü okşayan bu rüzgar bir anda yoğun sisi bir perdeyi yırtarcasına dağıttı. Güneşin ilk ışınları mezar taşlarının üzerine vurdu ve o an en uzaklardan rüzgarın taşıdığı kristal berraklığında bir çocuk sesi duydum. Teşekkür ederim. Bu bir fısıltı değil, bir rahatlama nefesiydi. O günden sonra mezarlık gerçek sessizliğine kavuştu.
O karanlık fısıltılar, o gece yarısı kapı tıklamaları, o gölgelerin dansı asla geri dönmedi. Ama bazen, özellikle sonbahar akşamlarında, rüzgar esip de yapraklar havalandığında ona kulak veririm. İçinden oyun oynamanın saf neşesiyle karışık minik bir kahkaha geldiğini duyarım. Ve her seferinde usulca mırıldanırım. Bazı ruhlar ebedi huzura kavuşmak için sadece birinin onları fark etmesini, birinin onlar için bir dua etmesini, bir kurtarıcı el bekler. Ve biz, yaşayanlar, bazen en karanlık yerlerde bile bir fark yaratabiliriz.